Evet, merhaba arkadaşlar. Starbound serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Bu ufak bir bölüm olacak. Belki uzun da olabilir. Tam şu an ne yapacağımı anlayamadığım için miktar söyleyemeyeceğim. Ama bu bölümde gemimizi en son seviyeye getireceğiz. Yani en büyük olan 150 binlik genişletmeyi alacağız. Ve NPC farmını yapmaya çalışacağım. Umarım yapabiliriz. Şimdi buradan satılacak parçalarımızı aldım. Ben elimdeki silahları falan da sattım. Burada da bak iki tane daha şey varmış. Bir 20K daha toplayabiliyoruz şunlardan iki tane daha yapıp. Bunları da aldım. Şu anda üstünde 60K'ya yakın piksel var. Şunları hemen bozduralım. Burada 30 pikselimiz vardı. Evet, şu anda 90K'ya yakın bir pikselimiz oldu. Şu outpost'a gidiyoruz. 40 tane çıkıyorsa eğer, ki çıktı. Bundan da şimdi iki tane daha parça yapacağız. Onlar da <clears throat> bize ekstradan 20K getirecek. Ve birazdan toplamda ne kadar para kazanmışız onu göreceğiz. Evet, geldik. Lisans yerine geldik. Şu anda 150K istiyor bizden. Bizim üstümüzde gördüğünüz gibi 90K'ya yakın para var. Hemen şuradan sele geliyoruz. Gördüğünüz gibi 10K 10K artıyor. Her bir parça, yani 20 tane materyalden yaptığımız şeyler 10K para ediyor. 90K pikselimiz aldık. Şu anda lisansı alabiliyoruz. Ve basıp lisansımızı alıyoruz. Kaç tane istiyormuş? 10 tane upgrade modül istiyormuş. Getiririz kardeş, getiririz. Sen iste yeter ki. Evet, upgrade modüllerimizi getirdik. Arkadaşımıza verdik ve arkadaşlar gemimizi geliştirmeye başladı. Umarım hızlıca işlerini yapmışlardır. Bu hala bana açılmadı. Bu ne anlamadım ben. Şuradan başka lisans var mı? Bakmak istiyorum. Yokmuş. Biliyordum ama belki dedim biraz daha büyütebiliriz gemimizi. Ama olmuyormuş. Şimdi şuradan NPC'lerimizi evimize çağırmak için bir şey almamız gerekiyor. Colony Deed mi? Onun gibisinden bir şey ismi olması gerekiyor. Şu arkadaştan mı alınıyordu? Aşağıdan mı? Heh, burada. Colony Deed. Şundan çok aldık. Bir 10 tane alalım. 10 tanesini aldık mı? Aldık. Şimdi sandalye, masa ve ışık gerekiyor. Bir de yatak gerekiyor bunlar için. Yani NPC odasını almamız için gereken şeyler bunlar. Şimdi bench. Bench. Masa değil mi bu? Tamam, şundan bize 10 tane alalım. Çok istiyorsun, çok. 10 tane. Bana 10'ar tane lazım. Bu neymiş?
Tamam, 10 tane de bundan alalım. Diğeri çünkü çok geniş. İşimize yarayamayabilir. Hatta şundan 10 tane de alalım. Paramız nasıl olsa gani gani. Işık olarak gelecekten yok. Evet, artık gemimize dönebiliriz. Ama ondan öncesinde şuradan para kaynağımı biraz daha arttırsam mı diye düşünüyorum. Yok, gerek yok ya. Yapmayalım. Evet, gemimiz bayağı bir büyüdü. Bu sefer gerçekten istediğim gibi büyümüş. Çünkü aşağıya doğru genişlemiş. Bu da benim çok çok işime yaradı. Neden diyeceksiniz? Demezsiniz de belki. Çünkü NPC farmını yapacağımız için alanların yan yana hepsinin bir yerde olması güzel oldu benim için. Şimdi buralarda iki tane daha odamız açılmış. Şuradan şurası. Oraları daha sonradan halledeceğim ben. Zaten buralar kapalı şu an, açmama gerek yok. Bu alanda bize fazla fazla yetiyordu zaten. Ama biz fazlasını istedik. Daha böyle eski alanımızı bozmadan yenisini yapabilelim diye. Evet. Evet, gemimiz bayağı büyüdü. Şu an çok hoşuma gitti. Hatta buralar da büyümüş. Şurayı da bir açalım. Buraya da süs eşyalarımızın devamını ekleyebiliriz. Bana bu alan yetmemeye başlamıştı zaten. Çok çok iyi oldu yani. Şimdi şu ışıklarımızı yine idareten bir koyalım. Niye koymuyorsun lan? He, arka plan yokmuş. Şöyle dursun. İdareten bunlar burada kalmayacak. Ama şimdilik bu şekilde yapmayı uygun gördüm. Şimdi şuraları açalım.
Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar oldu. Gördüğünüz üzere NPC farmları kısmen de yapmış olduk. Böyle bir şey oldu. Bakalım ilerleyen zamanlarda buralardan ne kadar para kazanabileceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.